Şimdi Reis Sedat Peker'in ve e, Şemseddin Başak abimizin anlatmış olduğu videolarla, gerekse işte yayınlamış oldukları belgelerle alakalı biz bu suçluların e, bir an önce yargılanması gerektiğini söylediğimiz için e, bizim üzerimize üzerimize gelmeye başladılar. Bunların hiçbir önemi yok. E, biz e, vatan evlatlarımızı hiçbir zaman yalnız bırakmayız. Bu kim olursa olsun. Bugün Şemseddin Başak'tır, yarın Sedat Peker abimizdir veya işte bilmem kimdir. Biz hiçbir şekilde hiçbir vatan evladını yalnız bırakmayız. Artık bu kokuşmuş düzenin, bu milletin üzerindeki ihanetin kalkması ve bu ihanetlerin son bulması için herkes mücadelesini veriyor ve bu mücadeleyi milletçe vermeliyiz. Bugün e, Sedat Peker'in anlatmış olduğu iddialardan bir tanesi Ünsal Ban, Z- e, Zehra Taşkesenlioğlu, Ali Fuat Taşkesenlioğlu ve Süleyman Soylu arasındaki döngü. Şimdi e, Ünsal Ban'ın işte seksen iki milyonluk Malta bandıralı yatıyla e, Yunanistan üzerine FETÖ firarilerini kaçırması ve bu FETÖ firarilerin içerisinde Adil Öksüz var mıydı soru işareti ve e, bu ağırlıkla aranan isimlerin birçoğu Zekeriya Özde olabilir, bilmem kimde olabilir. Demek ki bu aracılıkla bir şekilde kaçırdılar. Tabii e, Ünsal Ban'ın Avrupa'daki FETÖ'nün kasasıyla görüşmesi ve e, İngiltere'de Çizi e, semtinde iki büyük şirket sahibi olması, bu da e, Türkiye'nin paralarının e, yine İngiltere'ye kaçırılması ve diğer Avrupa ülkelerine kaçırılması ve on beş Temmuz olayında kimlerin milyon dolarlık servet sahibi olduğunu da e, tabii ki e, göz önüne seriyor. on beş Temmuz'un yeşil doların çocuklarının arasında geçtiğini ve on beş Temmuz'un hiçbir şekilde e, bir terör e, faaliyetten çok e, para e, alışverişi olduğu bu olaylardan gö- e, görünüyor. Artık e, bu delilli bir şekilde önümüze çıkıyor. Bugün yüz seksen milyon doların ev adresine kadar veren Sedat Peker, sözde suç örgütü üyesi veya bunlardan olmayanlara FETÖ iftirası atan ve e, Yeldane Kahraman gazeteci, Yeldane Kahraman'ın tecavüzcüleri ve yine e, P K K'nın başını çeken Doğu Perinçekler ve yine Mehmet Ağarlar gibi